Kolay gelsin.
Al. Binnur.
Buyurun.
Ha. Sen mesai saati dışında burada ne yapıyorsun?
Özledim kliniği de. Bir havasını koklayayım dedim.
Efsun nasıl? Hastaneden çıkarken çok kötü görünüyormuş. Öyle söylediler.
İyi.
Bugün gelmedi.
Çünkü ben bütün randevularını iptal ettim ondan.
Aa, <laughs> iyi yapmışsın tatlım, iyi yapmışsın canım. Ama bak böyle durumlarda bana da sorabilirsin. Yani keşke sorsaydın, alabilirdim hastalarını.
Gerekirse sorarım Gülden. Çok sağ ol.
<laughs> Bak eğer yarın kendini iyi hissetmezse gelmesin. Ben buradayım.
Yarın geliyor da. Görüşürüz yarın.
Emir de Efsun'la mıydı?
Evet. Bütün gün beraberlerdi. Şimdi de evlerine geçtiler.
Evlerine.
Aa. Sen bilmiyor musun? Aa, onlar beraber yaşıyor. Aa. Duymadın mı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Gülden. <laughs> Sarı kafa seni.
Buyurun.
Aa, siz bu saatte hala çalışıyor musunuz?
Birilerinin çalışması gerekiyor değil mi?
Efsun Hanım'ın teşekkürlerini iletmek istedim size.
Sebep?
Bugün malum Emir Bey'in hastasından dolayı çok büyük bir kriz çıktı. Efsun Hanım da buranın <laughs> patronu olaraktan çok ilgilendi hastayla.
Evet. Şimdi ben de yönetme yazı yazıyordum. Çünkü bir soruşturulması gerekiyor Emir'in. Değil mi? Burası sonuçta yani ismi olan bir klinik. Bir doktorun bunu lekelemesine izin veremeyiz.
Tabii. Efsun Hanım da zaten bu konuda çok ciddi bakıyor. Bu yüzden size teşekkür etmek istedi.
Hangi yüzden?
Emir Bey'in yokluğunda hastalarla yakinen çok ilgilenmişsiniz. Yani bilmiyorum, siz olmasaydınız dile gelmez, söyleyemem ya neler olurdu. Sizin sayenizde hastane çok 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 büyük bir krizden kurtuldu. Yani Efsun Hanım öyle diyor, ben <laughs> demiyorum, Efsun Hanım diyor.
Başka ne diyor?
Yarın müsaitseniz öğle yemeğinde sizin klinik hakkındaki diğer görüşlerinizi de öğrenmek istiyor.
Öyle mi?
Hı?
Emir gelecek mi?
Ay yok, ah, ne münasebet. Hayır, baş başa. Ya, yani <laughs> baş başa derken Efsun Hanım'la baş başa. İkiniz sadece.
Hı. Tamam o zaman asistanıma söylerim ben. Öğle arasını boşaltsın.
Ya. Sağ olun. Çok teşekkürler Mete Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tabii tabii buyurun.
Bu havlu senin mi? Ben de girebiliyor muyum?
Havuz benim. İstersen bugünlük girebilirsin. Ama bugünlük.
Vallahi bir kontrat falan vardır. Bakacağım. Ortak havuz gibi geliyor bana.
Yok. Tamamıyla bana ait. Doydun mu?
Vallahi ilaç gibi geldi. Evde yiyecek namına hiçbir şey yok.
E alsana bir şeyler, niye almıyorsun?
Yemek yapmayı istemem.
Vallahi yemeği gayet seviyorsun ama. İştahın da açık maşallah.
Sen yaparsın, ben de yerim. Olmaz mı?
Oldu.
Tamam sağ ol. Ben hallederim.
Sen bilirsin. Kendin yap işte uğraş. Ben niye uğraşıyorsam?
Bugün hastanede karşılaştığımız kadın Ayşe Hanım.
Hı.
Seni daha önce sık sık hastanede gördüğünü söyledi. <laughs> Ne yapıyordun orada?
Beni mi görmüş?
Hı?
Dediğim gibi yani karıştırıyor ben. 1000 yıl oldu hastaneye gitmeyeli.
Ben başkalarından da duydum oraya gittiğini.
Oo, sen de iyi çevre yapmışsın İstanbul'da ha. Kimden duydun bu arada?
Konuyu değiştirme. İki ihtimal var.
Neymiş o ihtimaller?
Ya iş görüşmesine gittin ki hiç sanmıyorum. Klinikteki konumundan hiç vazgeçmezsin. Ya da orada gizli gizli ameliyat yaptın.
Hı.
Parayı da cebine attın. Hadi. Seni dinliyorum. Ne yapıyorsun be?
Gel buraya. Boynunda da bir yaram var. Ver şunu bana. Sana benim hakkımda bir şey söyleyeyim mi? Ben hastanenin dışında ameliyat yapmam. Hastanenin haberi olmadan ameliyat yapmam. Tenkitlerden, tehditlerden, iftiralardan hoşlanmam. Anladın mı?
O zaman umarım dediğin gibi olur. Yoksa çok pis bela olurum başına. Eğer bizden gizli orada ameliyat yaptıysan ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım.
Sen neden geç kaldın okula? İlk ders çoktan başladı.
Geç saate kadar çalıştım. Uyuyakalmış.
Ödev, sınav falan mı vardı?
Ya yok çalıştım derken ya ben sınav olmayınca da çalışıyorum. Ya bursum düşerse okuldan atılırım. Hem sen nasıl bir adamsın ya? Sınav var mı diye soruyor.
Ya ben pek takip edemiyorum o işleri.
Ay, hiç belli olmuyor. 2 hafta sonra bir proje teslim var. Onu biliyorsundur herhalde.
Yani daha başlamadım.
Nasıl ya? Ya yetişmez ki. Ben haftalardır çalışıyorum bunun için.
Kalacağız herhalde. Bir şey diyeceğim. Sen yapar mısın benim testini?
Ne?
Yani ben sana para versem, sen de benim ödevlerimi yapsan.
Oha! Ya sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Ya bir sakin.
Esseydin biraz daha.
Ya kızım ne ezmesi? Yani bir iş teklifi gibi düşün bunu.
Dur ineceğim.
Durmuyorum, inemezsin.
Ya sen kendini ne zannediyorsun ya?
Ya ne biçim konuşuyorsun? Manyak mısın kızım ya?
Ya dur yoksa atlarım arabadan.
Sıkıysa atla. Ya ne yapıyorsun? Dur.
Ya bırak.
Bırak.
Ya bırak atlayacağım ya.
Ya ne yapıyorsun? Kapat şu kapıyı.
Ya bırak bırak.
Kapat şu kapıyı.
Pardon ya.
Bittim ben.
Hani rüyamda görürdüm seninle dans etmeyi.
Belki de rüya görüyorsun şu an. Öp beni.
Patoloji sonucu gelince sizi arayacağım.
Çok teşekkürler tekrar. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Ali kendine iyi bak.
İyi günler.
Haftaya görüşürüz.
Çok iyi, çok iyi. Ameliyat harika geçti.
İyi sevindim. Aferin.
Evet.
Emir Ayşe Hanım'ı görmeyecek değil mi?
Sen merak etme, o iş bende. Şimdi gideceğim, o hastanede neler yaptığını öğreneceğim birazdan, tamam mı?
Aferin, aferin.
Çok iyi geçti.
Tamam anladım hadi. Tamam.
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 Efsuncuğum sen ne yapmışsın?
Ne yapmışım?
Emir'in arkasından iş çevirmişsin.
Öyle mi? Ne işiymiş o?
Bizim klinikte bir kural vardır. Birbiriyle karşılaşmaması gereken hastaları birbiriyle karşılaştırmayacaksın. Sen iki tane hastayı aynı anda hastaneye çağırmışsın. Böyle bir şey yapamazsın.
Karşılaşmadılar. Karşılaşmayacaklar da.
Tabii ki karşılaşacaklar. Bizim işte gizliliği bir kere ihlal edersen bitersin.
Ay ne önemliymiş sizin iş. Ne o iş o kadar önemli? Ne?
Bence senin için tehlike çanları çalıyor artık. Emir eğer hastasının Mete'ye gittiğini öğrenirse delirir.
Ya ona gitmeseydi başkasına gidecekti. Niye anlamıyorsunuz?
Ya ona gitmeseydi de kendi iradesiyle başka doktora gidecekti. Senin yönlendirmenle gitmeyecekti. Sen bir hastayı alıyorsun bir doktordan öbür doktora veriyorsun. Olur mu böyle bir şey?
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha! Efsun! Efsun! Efsun!
Efsun! Efsun! Efsun! Efsun! Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. Yavaş.
Aa, Emir.
Efsun. Efsun iyi misin? İyi misin? Korkuttun beni.
Emir, senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle.
Sırtım çıktı.
Tamam, sakin ol. Hemen hastaneye gidiyoruz. Bir film çektiriyoruz. Seni daha sonra ortopediste gösteriyorum.
Hayır hayır, sen tak burada şimdi.
Olmaz.
Hayır sen tak burada.
Efsun, hemen hastaneye gidiyoruz dedim.
Ya gerek yok. Sen tak burada, daha önce de çıktı.
Kımıldama, başka bir yerinde kırık olabilir.
Ya kırım mırım yok, tak şunu sadece kolum.
Taktın ama omzuna.
Ya bak ya sen takarsın ya ben kendimi şu ağaca vura vura takarım. Aa! Aa! Aa!
Açmıyor abim. Demiştim sana. Ne yapıyorsun?
Vallahi yerleşik yaşama geçiyorum. Baksana kaldık burada. Bir şey söyleyeceğim. Bir arkadaşını falan arayıp borç mu istesen acaba? Böyle çekici, tamirci çağırmak için.
Ben kimseden borç istemedim, isteyemem de. Çok sıcak ya.
Ah. Al.
Niye güldün? Benim prensiplerim olamaz mı yani?
<laughs> Ya sizin zengin prensiplerinizi yiyeyim. Bizim hayatımız borcu borçla ödemekle geçiyor.
Nasıl yani?
Şöyle, arkadaşından borç iste. Kredi kartının asgarisini yatır. Sonra kalan limiti çek. Arkadaşına faiziyle ver. Yani serbest fakir piyasası. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Son suyumuz bu ya. Ver şu kapağı.
Tamam neyse ya. Hadi gidelim. Ben çaldırdım falan derim arabayı.
Ya saçmalama. Ya böyle araba bırakılıp gidilir miymiş ya? Hem gerçekten biri çalarsa ne olacak?
Keşke çalsalar. Sigortadan parayı alırız. Sahi var mı tanıdığın biri falan?
Hırsız gibi mi yani?
He.
Ya sen gerçekten bir m***sın ya.
Ya dur ne dedik? Hoppala.
Gençler ne oldu burada?
Ya abi ben gidiyordum, önüme kedi çıktı. Ben de kediye vurmayayım diye taşa vurdum.
Evet, evet.
Alkol var mı peki?
Yok yok, ne alkolü memur bey.
Hastaneye baktıralım. Var mı yok mu? Oradan da karakola.
Ya ne karakolu abi?
Kaldırımı kırmışsınız. Kamu malına zarar diye bir şey var. Duymuşsunuzdur umarım. Hadi gençler aracı. Hadi. Hadi hadi hadi.
Karakolluk da olduk senin yüzünden.
Ya işte pozitif tarafından bak. Bizi bedavaya götürecek birini bulduk.
Ne oluyor?
Hadi hadi hadi. Cem karakola düşmüş demedin mi? Yürü, bana ihtiyacı olabilir.
Cem benim kardeşim. Sana ne oluyor?
Senin de ihtiyacın olabilir.
Ya biz daha 3 dakika önce bir araya gelmeyeceğiz demedik mi?
İş başka, bu başka. Ben insanlık damına geliyorum. Ne bakıyorsun bana öyle? Yürüsene.
Sen benim başıma bela mısın?
Senin için gelmiyorum. Cem için geliyorum. Anladın mı? Hem ben gençken karakola çok düştüm. Anlarım onun halinden.
Kaza yerindeymiş zaten. Karakolda değilmiş şu an.
E tamam işte. Ben doktorum. Kaza yerinde de işe yararım.
Bunu hatırlattığın iyi oldu. Doktor.
Unutma bir de.
Unutmak ne mümkün ya? Unutturur musun?
Unutturmam. Ne yapıyorsun ya?
Torpido gözüne uzanıyorum.
Söyleseydin ben alırdım.
Al.
Ne bu?
Hafta sonu sempozyum var. Babam düzenliyor. Sen de davetlisin.
Konuşmacılardan biri de sensin.
Babamın elinde olsa izin vermezdi ama bazı konularda benim uzmanlığıma ihtiyaç duyuluyor işte. Gelecek misin?
Asla kaçırmam, merak etme. Ne? Oradalar işte. Çek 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 çek. Çek.
Şu hale bak.
Geleceğim.
Ne oldu? İyi misin? İyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şeyim.
Ne oldu?
Yok bir şeyim.
Ne bu?
Abi
Karakola niye götürdüler?
kamu malına zarardan.
Oğlum sen ne yaptın yine ya?
Başlama abi ya.
Cem, geçmiş olsun. İyi misin sen? Yaralanmadın değil mi?
Yok ben iyiyim ya. Bende bir şey yok da arabada var.
Olsun.
Tam tahmin ettiğim gibi. Tam.
Başlama abi ya. Mecbur kalmasam çağırmayacak.
Çağırmasaydın o zaman. Bıktım senin şımarıklıklarından.
Burcu, senin ne işin var burada?
Ya Cem'le kaza yaptık.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Siz nereden tanışıyorsunuz? Burcu Binnur'un yeğeni.
Ya biz aynı okuldayız. Cem de kaza yapınca yalnız bırakmak istemedim.
İyi misin sen? Bir şey oldu mu?
İyiyim iyiyim. Ya o değil de biz çok acıktık Efsun abla ya. Hiç de paramız yok.
Ha şimdi anlaşıldı beni niye çağırdın. Ben bunu ödemeyeceğim. Bu sefer bunu ödemeyeceğim.
Görüyorsun değil mi? Çağırmayalım dedim sana abim.
Ya bana ne kızıyorsun ya?
Tamam tamam. Cana geleceğine mala gelsin değil mi? Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok artık değil mi Emir?
Bu arabadan sağ çıktığınız için çok şanslısınız.
Bana ne olduğunu tek tek anlatacaksın. Hadi yürü. Hadi.
Ben bir çantamı alayım.
Anlatacaksın.
Şuna bak ya. Arabanın haline bak. Ölebilirdi.
Tamam sakin ol tamam.
Ya niye buraya geldik yemeğe?
Açlıktan ağlıyordunuz ne oldu? Beğenemedin mi?
Abi babamla sen konuşur musun şu kaza meselesini? Ben gidemem eve.
Nasıl yaptıysan açıklarsın kendin. Beni karıştırma.
Sağ ol ya.
Ya Efsun abla, sen de teyzeme bahsetmesen olur mu?
Her şeyi tek tek anlatacaksın tamam mı? Öyle gizli kapaklı iş çevirmek yok.
Efsun ablan da hiç sevmez gizli kapaklı işleri.
Emir abiniz de hiç sevmez. Hiç yapmaz öyle şeyler. O yüzden siz bizi örnek alın. İdeal yetişkinler. İdeal ortaklar. Değil mi ortak?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Neyse size afiyet olsun, ben aç değilim. Al bak kardeşim. Hesabı bana yazarsın.
Burcu. Burcu sen burada.
Ben şey alırım. Ben bir ızgara tavukla gazoz alayım.
Tatlı ne alırsınız hanımefendi? Servis de açalım isterseniz. Ne oluyor burada?
Teyze sen bir gelsene, bir gel. Konuşalım biz şurada.
Bir şey yok, bir şey yok hadi.
Gel gel.
O zaman siz karar verin. Ben yine gelirim.
Ay en pahalı ne var burada? Abin ödeyecekmiş ya.
Ya abi gibi abi.
Ay, evet şimdi ne desen haklısın. Bayağı gıcık. Ama boş ver be ne olacak abin? Aslan atılmaz, taslan satılmaz değil mi? Kalk bir dikel ya bir kendine gel. Aa, dik otur. Ne yiyelim? Dürüm yiyelim mi?
Olur.
Antep dürüm. Ben tarif ederim onlar yapar zaten. Nereden bilecek bunlar? <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.